Toz şeker vibratörlü elekten geçirilerek besleme silosuna yüklenir. Burada helezon taşıyıcıyla otomatik seviye kontrolü üst siloya aktarılır. Kendi ağırlığıyla karıştırıcıya akan toz şeker belirli oranlarda suyla karıştırılıp nemlendirilir ve bir döner tambur üzerine yerleştirilmiş kalıplara gönderilir. Önceden gramaj ayarı yapılıp preslenen şekerler istenilen şekli aldıktan sonra düzgün sıralar halinde paslanmaz çelik hasır bandın üzerine bırakılır ve kurutma tüneline girer. Küp şeker yapısındaki fazla sudan arındırılarak istenilen sertliğe getirilir. Çok özel bir ısı transfer sistemiyle kısa mesafede en düşük elektrik sarfiyatıyla kurutma sağlanır. Kurutma fırınlarından çıkan küp şekerler bant üzerine dolum ağzına kadar gelirler. Dolum robotu ve kurutma tünelinden çıkan küp şeker, kutu makinesinden gönderilen kutuların içine üst üste 3 sıra halinde doldurulur ve ağız kapama makinesine gönderilmek üzere bırakılır. Ağız kapama makinesi dolum robotundan gelen kutuları kapatıp yapıştırır ve şeker sevkiyata hazır hale gelir.